XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda gemi evrimleştirme oyunu oynuyoruz. Gemilerin bir sürü türleri vardır. Böyle minik ezik gemiler, böyle minik kayıklar, sandallar, sonra devasa böyle büyük savaş gemileri, mükemmel yatlar, birbirinden farklı harika gemiler. Ama biz ezik bir gemiyiz. Ve tam da biz ezikken annemizin sahildeki evine devasa bir yaratık saldırıyor. O yaratığı gebertmek için ne yapacağız? Tabii ki ezik gemimizi kullanacağız. Ama ezik gemimiz yetmeyebilir. O yüzden gemimizi evrimleştirmemiz ve çok büyütmemiz gerekiyor. Bakalım ne kadar iyi gemiler yapabileceğiz şimdi göreceğiz. Yola çıkıyoruz şimdi bak, önümüze çıkan mermileri bing bing topluyoruz şu anda. Bring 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 alıyoruz böyle hop, aha da fullledik bak şimdi buraya girdiğimiz anda gemimizin fiyatı 50 bin lira arttı şu anda. 93 bin lira değeri var gemimizin. Hop güzel mermileri alıyoruz. Bunu da alıyoruz şimdi 50 bin liraya. Hop bunu da aldık, bir daha evrimleştik. 143 bin lira değerinde mükemmel bir savaş gemisi olduk, şuna bak.
Ho ho ho. Benim gibi bir yılan canavarını o küçük gemiyle mi yeneceksin?
Küçük gemi 3 kere evrimleşti lan bu gemi. Sen şimdi görürsün bak, tam kafandan şöyle sıkıyorum. Al bakayım bunu, hop. Oo, tam kafasından vurduk.
Aa, bu acıdı. Al bakalım.
Oo lan bize bomba attı. Resmen zehir kustu ya. Şimdi senin bak tam şu boynundan bir vurayım bakayım. Hop oo, çok güzel vurdu. Geberecek mi? Oho geberdi lan. Ne oldu? Ne oldu, artistlik yapıyordun. Bizim annemizin sahildeki evine saldırıyordun. Ona haddini bildirdik. Ve gemici rütbemiz de yükselmiş oldu. Artık su adam rütbesindeyiz ve gemimizin saldırı hızı, saldırı menzili, saldırı gücü her şey arttı. Harika. 2500'de elmas kazandık ha, güzel. Bu devasa yaratığı gebertince güzel bir elmas gelmiş. Oho, ikinci yaratık. Annemizin sahildekine saldırıyor.
Ben iskelet kral ve annenin bana karşı hiçbir şansı yok.
Sen şimdi göreceksin lan. Hadi bakayım. Yola çıkıyorum şimdi ezik minik gemimizle. Hop şöyle mermileri toplayalım. Toplayalım. Güzel güzel. Hepsini şu an topluyoruz böyle. Brink brink brink. Şarjörlerimizi dolduruyoruz. Yeşil kapı var burada. Saldırı hızı kapısıymış. Görüyor musunuz? Firerata yazıyor üzerinde. Yani havalı İngilizceyle. Buradan aldık mermilerimizi de. Of süper oldu bak. Biraz daha saldırı hızı aldım. Brink brink. Şu an çok hızlı tarıyoruz. Ve önümüze duvarlar koymuş bu çakal iskelet. Şuna bak ya, az önce yoktu duvar. Ama şimdi var. Ne yapacağız? Mecburen bunları kıracağız bakalım. Kırabilecek miyiz ama göreceğiz. Hadi kıralım, hadi kıralım. Ulan iskelet boss. Ulan gebertti bizi ya. Gemimizi batırdı. Sana gününü göstereceğiz lan. Neyse ki duvarların içinden 1200 elmas gelmiş. Alalım bakalım, güzel. Ona bu sefer göstermemiz lazım yani gücümüzü. Öyle duvar koyarak falan bizi durduramaz. Bak mayın da koymuş ola, görüyor musun ya? Bak çakala bak. Nasıl bir boss bu ya? Tam bir it, tam bir köpek. Neyse ki biz şu an şarjörümüzü fullüyoruz. Böyle hop buradan bak 25 bin lira alamadık ya. Çok kötü oldu. Tamam 15 bin lira bunu aldım. Oo evrimleştik, süper oldu şu an bu. Evrimleşmek çok önemli yani. Çünkü botumuz daha iyi olursa hem canı daha çok olacak ve o bizi saldırırsa eğer gebermeyeceğiz bu sayede ve hasarımız daha çok olacak. O yüzden evrimleşmek çok önemli. Duvarları şimdi kırarak gidiyoruz bakalım bu sefer rekoru kıracak mıyız göreceğiz. Az önce 12'nin duvarında geberdik galiba. Şimdi 15'te mi gebereceğiz? 15'te geberdik ya. Elmasımız 5000'i geçmiş. Hemen ilk yükseltmemizi yapabiliriz. Sıkma hızımızı arttırıyorum şu an bakın level 0 diyor. Arttırdım şu an level 1 oldu, artık daha hızlı sıkacağız.
Bu ne şimdi, ikili vuruş diyor. Alalım bakalım. Of, aldım. Şimdi fiyatımızı arttırıyoruz şöyle, hop 13.000 lira, güzel güzel. Şu an botumuzun değerini arttırdık. Bayağı bir arttı. Tam 37.000 lira şu an değeri var. Biraz daha arttırırsak evrimleşecek sonraki bota. Of, aldık aldık bak 25.000 lira aldık buradan. Mükemmel oldu. Hadi oğlum, hadi oğlum. 62.000 lira şu an değerimiz var. Şarjörleri de fullüyoruz buradan. Bing bing bing. Mükemmel. Bir 25.000 daha alıyoruz. Bakalım evrimleşecek mi? Hadi lan. Of, olmadı ya. Herhalde 100.000 lira falan lazım. Ama şu an ikili ikili vurduğumuz için bence duvarları kırarız. Botumuz şu an çok güçlendi. Sen şimdi göreceksin lan çakal iskelet boss. Demek saldırırsın ha bizim annemizin sahildeki evine. Şimdi o, lan battık yine. İkili güç bile yetmedi. Yuh. Nasıl yetmedi ya? Neyse bakalım. Umarım bu sefer önümüze çok güzel kapılar gelir ve botumuzun değerini çok arttırır. Şöyle güzelce evrimleşiriz. Bu sayede o boss'a haddini bildiririz. Şarjörleri şu an topluyoruz. Of güzel. Bunları işte toplayınca önümüzdeki bu kapıyı fullüyor bu. Onu fullleyince de botumuzun değerini arttırabiliyoruz. Güzel, şimdi bak 31.000 lira. Oo, botumuzun değeri tam 31.000 lira arttı. Bakalım şimdi 50.000 yapabilecek miyiz? Yok, yaptık yaptık. Of, aldık 50.000 lira arttı botun değeri. Tekrar o siyah özel güçlü botu alabildik. Şu an hiçbir şansı yok bence XO Ailesi. Hiçbir şansı yok çünkü bakın her vuruşumuz 4-4 vuruyor duvarlara bile. Boss'un şu an ağzını burnunu kırarız. Geliyoruz lan boss. Eğer şu duvarları kırabilirsek. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hop kırdık. Geldik lan. Of.
Demek geldin ha. Seni yok etmek benim için çocuk oyuncağı olacak.
Bak sen.
Hızlı koşan atın poku seyrek düşermiş.
Ne alaka lan?
Ben de bilmiyorum ama olsun. Havalı geldi söz bana. Ne var?
Allah'ın belası, sen şimdi göreceksin.
Asıl sen göreceksin lan. Senin bir şöyle koluna sıkayım bakayım. 3 kat hasar diyor. Of, sıktım. Bakalım kopacak mı kolu? Vurduk. Oo, tek vuruşta kolu koptu. 3000 vurduk. Hop, o da bize vurdu. Lan canımız gitti. 300 can vardı botun. Ama şimdi 247 canımız kaldı. Çok kötü oldu bu.
Ne oldu lan, korktun mu?
Senden mi korkacağım lan? Diğer koluna veda et. Bay bay. Of, sıktık bakalım füzeyi. Boom diye patlayacak mı kolu? Patladı, geberdi. Of, canının yarısı gitti. Bir daha sıktı bize. Lan sıkma şöyle ya.
Canının yarısı gitti neredeyse. Gebermeye hazır mısın?
Sen öyle san lan. Oğlum bu bot var ya, bu bot bak. Dünyadaki en iyi bot. Sıktım şimdi bacağına, bacağına veda et. Hop koptu. Uf. Geber artık, bu ne ya? Gebermiyor bir türlü. O da sıktı. Canımız şu an bayağı azaldı. Ne yapacağız? Oğlum var ya, bu vuruş senin işini bitirecek. Bay bay.
Hayır, asla bitiremez.
Oo, geberdi resmen. Şuna bak, nasıl yok oldu. Ben demiştim. Ağzını burnunu kırarız demiştim. O bot çok güçlü çünkü. Ve bizi neredeyse 5000'e yakın elmas getirdi bu boss. Uf, çok iyiymiş. Geberdi ve şimdi annemizin sahildeki evine kim saldırıyor? Oo, mekanik boss.
Annene veda et.
Veda mı edeyim? Etmeyeceğim lan. Asıl sen annene veda et.
Benim annem yok ki, ben canavarım.
Nasıl yok ya? Sen nasıl oldun o zaman?
Yumurtanın içinden çıktım ben.
Allah Allah.
Ama olsun.
Annem asla yok edemeyeceksin. Gel lan buraya, şimdi senin ağzını burnunu kırayım ben. Lan elim çarptı. Ve yanlışlıkla saldırı hızımızı arttırdım 5000 elmas vererek ama olsun arkadaşlar, güzel. Değdi. Saldırı hızı çok önemli. Daha hızlı olmamız lazım. Bu sayede duvarları falan kırabiliriz rahatça. Çünkü bosslar bizi çok zorluyor duvarları koyarak oraya.
Onların ağzını burnunu kırmak için bu gerekli şöyle. Hop buradan vuruş menzili aldık. Artık daha uzağa vurabileceğiz. Lan dur dur bombalar. Sen şu mekanik boss'a bak ya. Bir sürü bomba koymuş ha. Dur bakayım 25 bin lira aldık. Of evrimleştik, süper oldu bu, süper oldu. Bu ne? 11 bin, 12 bin, 13 bin, oo 14 bin lira şu an değerimiz arttı botumuzun. 63 bin lira oldu değeri. Hadi bakayım şunları da alıyoruz. Hop of. Lan 50 bin olmadı mı? Olmadı ya. Ve bu seferki boss'un koyduğu duvarlar daha da zorlu. 15, 17, 20, 30'a kadar gidiyor canları. Nasıl kıracağız bunu ya? Bize şu an çok iyi bir bot lazım. 400 elmas geldi bir de. Çok zorlaştı her şey. Çıktım bakayım yola. Umarım şu an güzel kapılar gelir. Hadi bakayım. Artı 30 saldırı. Of aldık. Süper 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 şu an. Şarjörü direkt fullüyor muyuz? Fullüyor muyuz? Hadi bakayım. Lan fullleyemedik ama olsun. Tamam tamam güzel. 25 bin lira. 125 bin lira mı? Aldık. Of. Direkt evrimleştik güzel şu an. Direktman bizim o siyah güçlü bota evrimleştik. Şu an fiyatımız bir de artırıyoruz. Yine evrimleştik. İlk defa şu an bu bot olduk. Askeri bot. Of şuna bak. Mükemmel bir gemi. Ve can miktarı 400. Yuh. Bu var ya XO şu an resmen yok eder ya. Bence direkt tüm duvarları kıracağız. Çünkü bu çok güçlü bir gemi gibi duruyor. Bakalım. Geliyoruz lan mekanik robot boss. Annemi rahat bırakmalıydın. Sen şimdi göreceksin bak. Hadi bakayım son duvar, bunu da kırıyoruz. Aha bunu da kırdık. Of işim bitti lan. Biliyordum bu geminin çok güçlü olduğunu.
Demek koyduğum duvarları kırabildin ha. O zaman gazabımla yüzleş.
Gazabınla mı? Sen şu tipine bak lan bir. Eline takmış demir robot, dikenli yuvarlakları böyle. Bizim buradaki savaş gemimize artistlik yapıyor.
Sen şimdi göreceksin.
Asıl sen göreceksin. Gel bakayım buraya. Of. 3 kat hasardan vuruyorum. Vurdum tam kafasına. Patlasın kafan. Of. Gebermedim mi? Canı bile gitmedi. Bu ne?
Ha ha ha, bu gıdıkladı.
Ulan ne yapacağım ya? Oğlum sen şimdi göreceksin. Koluna veda et. Of. Vurdum koluna. 3 kat patlama. Uf. Kolu yok oldu. 4000 vurduk.
Hayır, kolum.
Ne oldu lan, ağlıyor mu?
Ne ağlayacağım lan, ben robotum, ağlayamam ki. Ama sen yok oluyorsun.
Oha canım çok az kalmış. Oğlum geber lan, çabuk geber çabuk geber. Yoksa ekspress biz gebereceğiz valla. Hadi bakayım. Oo diğer kolunu da yok ettik. Gebermedi. Elektrik sıkıyor bize. Oo canımız 86'ya düştü. Gemimizden şu an dumanlar çıkıyor.
Ha ha ha, seni kollarım yokken bile yok edebilirim.
Ulan ne yapacağız XO ailesi ya? Oğlum geber lan. Tam nerene sıksam senin şu an ben bilmiyorum ki. Hadi tam şu bacağına sıkayım bakayım. Bacağına bay bay de. Of. Geber. Kırıldı mı? Lan bir şey olmadı. Hayır hayır. Oo, bizi gebertti XO ailesi. Nasıl geberdik? Sen şuna bak ya. Ama güçlü bossmuş. Resmen bizi yendi. İlk defa bir boss bizi yok edebildi. Onu yenmek için bayağı güçlenmemiz lazım. Hemen şöyle çıkıyorum bakalım yola. Şarjörlerimizi toplayalım hızlıca böyle. Hop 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 güzel. Sıkma hızımızı da arttırıyorum. Şöyle hızlı hızlı sıkalım. Gene bak denize bombalar koymuş çakal ya. Bu ne? 120 bin lira artış gene. Uf, uuu, direkt evrimleştik. 25 bin lira da aldık buradan. Hemen şarjörlerimizi fullüyorum. Fulle fulle fulle. Of süper. Menzilimizi arttırıyorum şimdi de. Uf süper. 100 bin lira daha mı? Daha mı? Oo, bu ne bu ne bu ne?
Gene askeri bot olduk XO ailesi. Kesin yendik. Kesin yendik şu an. Hadi 50 bin gelir mi? Gelmedi. Oh! Oha, XO ailesi bir daha evrimleştik şu an. Devasa mükemmel savaş gemisi olduk. Şu an şansı sıfır bence. Çünkü bu geminin canı 500 ve hasarına bakın kaç vuruyor. Yuh. Duvarları anda yok ediyor. Duvarlara yaklaşamıyoruz bile. Uzaktan yok ediyoruz yani. O kadar güçlüyüz şu anda. Oğlum hayata veda et lan. Bu gemiye karşı hiç şansın yok.
Yoksa o gördüğüm devasa bir savaş gemisi mi?
Hehe ne sandın lan, artık kolların da yok. Hiçbir şansın yok oğlum, bak teslim ol. Gitmene izin vereyim.
Hayır, annene saldıracağım.
Ne diyorsun lan?
Artık annemin sahildeki evini rahat bırak. Eve saldırıp duruyorsunuz. Kadın oraya kafasını dinlemeye gidiyor. Huzur için gidiyor.
He he he, bana ne saldıracağım, ben canavarım. Za X D.
Allah mal bu ya. Oğlum bak diyorum, bu gemiye karşı şansın yok. Tamam madem gebermek istiyorsun o zaman seni geberteyim.
Dene bakalım ezik seni.
Bay bay ezik. Of gene bacağına sıkıyorum bakalım arkadaşlar. Umarım işe yarar ya. Şu tam sıktım, o bacak koparsa ya kurtulacağız. Oo, diğer bacağı koptu. Geber lan.
Al bakalım.
Oo, bize vurdu ama oğlum bu mükemmel geminin canı 500 lan. Bunu asla yok edemezsin ki. Şuna bak, canı daha 400 kaldı XO ailesi.
Sen göreceksin.
Hiç pes etmiyor oğlum bak. Al lan bunu da. Diğer bacağına da veda et. Ve geberdim. Bay bay. Oo.
Hayır.
<laughs> Şuna bak. Paramparça oldum mal robot. Böyle ben devim ben boss'um diye geziyor. Bize artistlik yapıyor bize. Ve bizim mükemmel savaş gemimize. Sen kimsin lan? Tam içinden 5800 elmas gelmiş XO ailesi, mükemmel ya. Ben bu savaş gemisini çok beğendim. En büyüğü, en güçlüsü. Ve şimdi sıradakini. Oo.
Ha ha ha. Ben Korsan Kral. Annenin sahildeki evini yok etmeye geldim.
Korsan kral mı?
Annemi rahat bırakın lan.
Bu nedir ya? Birini tokatlıyoruz, diğeri geliyor yükselisi. Ama neyse ki o devasa çakal robot boss'u bile yok ettik. Ağzında burnunda kırdık ve gemimizi çok mükemmel bir gemiye evrimleştirdik. Ben gerçekten aşırı fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.